Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan.
İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde yılmaz yürür bu Türk genci.
Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan.
İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son Nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izini de yılmaz yürür bu Türk genci.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde. Benim evim bu vatan, çocuklar geleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim. Son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Merhaba öğretmenim. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bize verdiğiniz emeklerden dolayı sizi, size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki öğretmenim olmuşsunuz. Sizi çok seviyorum.
Öğretmen bir kandile benzer. Kendini tüketerek başkalarına ışık verir. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum.
Yanlışlık yaptığımızda bizi affeden, büyüdüğümde anılarımın en özel yerinde hep olacaksınız. Sizi çok seviyorum öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Sizin sayenizde eğitimlerimi öğreniyorum. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyorum. Sizin sayenizde çok mutlu oluyoruz.
Çırpınırsın bizim için, düşünürsün için için, güneşim olduğun için, aydınlığım öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Seni nasıl sevdiğimi sorsan bana yerini gösteririm ben kalbimi. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim.
Küçük bir çocukken geldik yanına, kucakladın bizi, sardın canına, sevgiyi saygıyı kattık canına, okur yazar olduk ilk öğretmenim. Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. İyi ki varsınız. Sizi çok seviyorum.
Güler yüzlü öğretmenim, bir tanesin canım benim. Masallarla, bilmecelerle anlatırsın neler neler. Bizde çok emeğin var, içimizde çok yerin var. Yetiştirdin hepinizi, ver öpelim elinizi. Öğretmenler gününüz kutlu olsun, sizi çok seviyorum öğretmenim.
Canım öğretmenim, okumayı yazmayı, çalışkan bir öğrenci olmayı, arkadaşlarımı sevmeyi, büyükleri saymayı sen öğrettin bana. Hayata adım atmayı, çevremizi sevmeyi sizinle öğrendim. Hayatımıza değer kattığınız için size teşekkür ederim. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Çalışkanım, başarılıyım. Senin sayende öğretmenim. Seni çok seviyorum. Öğretmenler günün kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Biliyorum ki başka öğretmenlerim olacak ama siz hep ayrı olacaksınız. Çünkü ilk okuma yazmayı siz öğrettiniz. Sizi çok seviyorum. Öğretmenler gününüz kutlu olsun.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. İlginiz ve sevginiz için size çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki benim öğretmenimsiniz. Öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum.
Anlat bana öğretmenim, iyi insan nasıl olur? Eğit beni, eğit beni, bir aydınlık hayat için öğretmenim, öğretmenim, öğretmenim sizi çok öpüyorum. Öğretmenler gününüzü kutluyorum.
Ve yirmi dört Kasım e, Öğretmenler Günü'nüzü kutlarım. Sizi çok seviyorum. Siz hep kalbimdesiniz. E, bizi birinci sınıftan beri e, bugünlere getirdiğiniz için, bize öğrettikleriniz için sizi çok ama çok seviyorum. Sizi çok öpüyorum. Sizi çok seviyorum öğretmenim.
Öğretmenim, sizi çok seviyorum. Kendimle gurur duyuyorum. Sizin gibi bir öğretmenim olduğu için çok şanslıyım. Siz bana okumayı yazmayı öğrettiniz. İnsanlara nasıl davranmam gerektiğini, insanlarla nasıl konuşmam gerektiğini öğrettiniz. Sizi çok seviyorum. Siz benim için çok önemlisiniz. Bize hep güler yüzlü ve iyi davrandınız. Sizi, sizin gerçekten bende çok önemli bir yeriniz var. Öğretmenim, öğretmenler gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Hep mutlu ve sağlıklı yaşayın.
Öğretmenim, öğretmenler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
İlk harfimi, ilk hecemi seninle öğrendim, seninle yazdım. Sevgiyi, saygıyı, doğruyu sizinle anladım. Sabırla, emekle yoğurdunuz bizi. Size söz bunları unutmayacağım. Bir günle değil bir ömürle ödenmez hakkınız. Canım öğretmenim, gününüz kutlu olsun. İyi ki varsınız. Size sonsuz minnettarız. Öğretmenim size çok teşekkür ederim. Bir anda kadar siz de değerlisiniz.
Öğretmenim, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Sizi çok seviyorum. Öğretmenim sizi çok seviyorum. Öğretmenler Gününüzü kutluyorum. Kocaman öpüyorum.
Canım öğretmenim, seni çok seviyorum. Öğretmenler Günün kutlu olsun.